Günaydın herkese. Günaydın Tuna. Nasılsın?
İyiyim Ercan Bey, siz nasılsınız?
Benden de iyilik. İstersen hemen şirket haberleriyle başlayalım.
Başlayalım. Önce bir kısaca Fitch Rating'in bir rapor var, ondan bahsedeyim isterseniz.
Tamam. Tamam.
Çünkü küresel büyüme beklentisini aşağı yönlü revize etti. %2.6'dan %2.3'e düşürdü ve gerekçe olarak da ABD'nin uygulamış olduğu ticari politikalarının, tarife savaşlarının küresel büyüme üzerindeki baskısını ifade etti. Bu ABD'nin uygulamış olduğu ticaret politikalarının ABD'nin kısa vadeli enflasyonu bir puan yukarı arttıracağını ve dolayısıyla Fed'in de faiz indirimlerini 2025'in son çeyreğinden önce yapmayacağını düşündüğünü belirtti. Bugün de akşam 9'da ABD'de faiz oranı kararı var ve sabit kalması bekleniyor %4,5 oranında. Onun haricinde yurt içi tarafta da dün TCMB'nin açıklamış olduğu konut fiyat endeksi verileri açıklandı. Aylık bazda baktığımızda konut fiyat artışlarının enflasyon üzerinde seyrettiğini görüyoruz. %2.8 artarken konut fiyatları, tüketici fiyat endeksi de yaklaşık 2.3 arttı. Ancak yıllık bazda baktığımızda enflasyonun altında kaldığını görüyoruz. 2024'ün Şubat ayından beri bu kayıp devam ediyor. %31.3 artış gösterirken konut fiyat endeksi aynı dönemde tüketici fiyat endeksi de %39.05 olarak açıklandı. Onun haricinde başka yurt içerisinde dün önemli bir gelişme yoktu. Kısaca KAP haberlerinden bahsedeyim. Bir de Mavi'nin bilançosu açıklandı. Onda şöyle bir durum var. Bilanço dönemi bitti ancak Mavi'nin bilanço dönemi farklı. Dolayısıyla bir erteleme mevzusu söz konusu değil.
Mavi'de son çeyrekte kısmen pozitif bir görüntü var diyebiliriz. Ciro'da yatay bir büyüme var. Ancak net karlılık oldukça yüksek bir yükseliş kaydetti %130 bandında. Yurt dışı tarafa bakacak olursak şirketin perakende satışları %5, e-ticaret satışları %8 artış gösterdi. Ancak yurt dışı tarafa bakacak olursak kurların sınırlı artışından dolayı %2.2 bir daralma kaydetti şirket. 2024 yılında 16 yeni mağaza açtı. 15 mağazada da metrekare artışına gitti. Toplam satış alanında %8 artışla 188.5 bin metrekare olmuş oldu. Ocak sonu itibariyle de şirketin 352 mağazası mevcut. Şirket 2025 guidance'larını da açıkladı bu arada. Reel olarak düşük orta tek haneli bir büyüme bekliyor. 2025 yılı içerisinde Türkiye'de 20 yeni mağaza açma hedefi var ve aynı zamanda da 15 mağazada da metrekare büyümesine gideceğini planlıyor. Yurt dışı tarafta ise Kuzey Amerika'da 8 tane yeni mağaza açmayı planlıyor. FAVÖK marjı da enflasyon muhasebesi dahil %17,5 olarak öngörüyor. KAP haberlerinde de bir iki tane önemli haber var. Kısaca onlardan bahsedeyim. Çimsa'dan başlayayım. Eskişehir fabrikasında 14.2 megawattlık bir güneş enerjisi santrali yatırımı vardı. Bu yatırımını tamamladı ve devreye aldı. Bu devreye alınan GES'le beraber hem enerji maliyetleri düşecek hem de karbon emisyonlarını azaltma hedeflerine de olumlu katkı sağlayacak. Ve bu fabrikanın yıllık elektrik ihtiyacının, toplam elektrik ihtiyacının da %14'ünü karşılanması bekleniyor. Dolayısıyla sürdürülebilirlik ve maliyet avantajı açısından olumlu bir gelişme olarak değerlendirebiliriz. Bir de Kozal'da bir haber var. Kozaltı'nda İpek'in birleşme kararını zaten şirket daha önce açıklamıştı ve bu kapsamda da kurumsal finans danışmanlık hizmetleri için Deloitte ile anlaştığını açıkladı. Stratejik büyüme hedefleri ve operasyonel tarafa katkı sağlaması açısından bu haberi pozitif olarak değerlendirebiliriz. Avrupa Kent'te de bir temettü haberi var. 3 taksit şeklinde pay başına net 4.94 TL bir temettü kararı var. Temettü verimliliği %7.9 son kapanış fiyatına göre. Bu anlamlı ve güzel bir katkı diye düşünüyorum. Son dönemde açıklanan temettü kararına baktığımızda temettü verimliliği yüksek şirketlerden biri diyebiliriz. Dolayısıyla kısa vadede pozitif olarak yorumlayabiliriz.
Evet. Dünkü önerilerimize bakalım istersen.
İsterseniz bakalım Arçelik'le başlayabiliriz.
Tüm grafiği alıyor mu? Alıyor mu? Tamam. Tamam. Şimdi Arçelik dün güzel bir tepki verdi. Aslında son zamanlarda pozitif seyir zaten Arçelik'te var. Ama tabii yukarıda da çok sağlam bir 151 direnci var. Galiba bu beyaz eşya sektöründe artık piyasa şuna inanmaya başladı. En kötü artık geçti. Bu noktadan sonra geleceğe dair pozitif beklentilerin alınmaya başlaması var bu tip tahtalarda. Dolayısıyla bugün mutlaka bir miktar satış gelebilir. Buna bir itirazım yok ama önümüzdeki günlerde eğer Arçelik 150 lira direncini aşabilirse pozitif havasını daha da arttırır diye tahmin ediyorum ben. Şok Market'te son günlerde şeyden olumlu yönde ayrışan bir bu perakendecilere gelen cezadan sonra bu da tabii satış yedi. Ama daha sonra bir pozitif ayrışma şeyi var şok marketlerde. Özellikle dünkü tavrı da bence önemli ve ondan önceye geçtiğimiz hafta hacimli çıkışları da bence pozitif. Dolayısıyla şok marketlerde hani bugün belki bir satış yer piyasanın geneline uygun olarak, çünkü vadeli piyasa yaklaşık %5'lik bir eksiği gösteriyor an itibariyle. Büyük olasılık şok da bununla kayıtsız kalmayacaktır. Bir satış baskısıyla karşılaşacaktır ama önümüzdeki günlerde perakende sektöründe şoka biraz daha dikkatli bakmakta fayda var. Yani kağıdın şeyi tavrı iyi. Son günlerde pozitif ayrışmasını ben de olumlu buluyorum.
Tüpraş'a bakalım son olarak.
Tüpraş çok uzun zaman sessiz kaldı. Dün ilk kez 200 günlük ortalamasının üzerine çıktı. Bu pozitif. Yani bütün kağıtlar gibi bugün de herhalde açılışta Tüpraş'ta bir eksi tavırla başlar. Ama onun ardından eğer 143 liradaki 200 günlük ortalamanın üzerinde toparlayabilirse Tüpraş, bence kağıt artık pozitif bir şeye geçer, bölgeye geçer. Çünkü çok uzun zamandır yatırımcısını üzdü. Bir de tabii şurada bir azalan trend var. O azalan trendin de etkisini önümüzdeki günlerde görürüz. Evet.
İsterseniz izleyicilerimizden gelen
Şunu demek istiyorum. Ortalama aşağı doğru. Bak bunu artık buradan kesiyor gibi. Dolayısıyla bugün mutlaka bir o da olumsuz etkilenir ama 145 liranın üzerinde kalabilirse kağıt için pozitif bir tavır olur. Evet. Onu da kapatalım.
Evet.
Ahgaz'la başlayabiliriz.
Evet. Ahlatçı'da da geçemediği bir 21,5 direnci varmış. Bak oraya güzel geliyor. Hacimde de bir kısmi artış var son zamanlarda. Elbette ilk 21,5'da zorlanabilir kağıt ama bu sıkışma formasyonları genellikle yukarı patlamayla sonuçlanabilir. Yeter ki kağıt bugün hariç tutuyorum. Önümüzdeki günlerde 20.50'nin üzerinde tutunabilsin. 20.50'nin üzerinde ahlatçı gaz tutunabilirse bu formasyonu yukarı doğru kırar. Yani 21.5'u yukarı doğru kırıp daha rahat bir yükseliş yapar. Yeter ki önümüzdeki günlerde 20.5'un üzerinde kapanışlar yapabilsin ahlatçı. Teknik olarak bence güzel bir görüntüsü var.
Sasa'ya bakalım.
Kimi?
Sasa.
Evet. Sasa vallahi yani bir en azından şunu söyleyebiliriz artık. Orta vadeli ortalamasının üzerine çıktı. Ama hala 200 günlük ortalamasının altında. Ve yukarıda da çok sağlam bir şu bölgede bir 4,5 direnci var. Hani 4,5'a kadar çıkar mı? Büyük olasılık çıkar ama o bölgeye geçmek için Sasa'da çok kuvvetli bir şey gerekiyor. Hikaye gerekiyor. Sanayi aslında son zamanlarda Türkiye'de toparlamaya başladı. Yani fiyat, borsa performansı toparlamaya başladı ama hani dünyada bu kadar küçülme müçülme konuşulurken Sasa'nın bir süre daha işi zor olabilir. Teknik analiz açısından da kuvvetli bir 4,5 direnci var. Bu 4,5 direnci geçilmeden hani Sasa'da işlerin pozitife döndüğünü söylemek biraz zor olur.
Altınay Savunma.
Evet. Bu savunma sanayi son zamanın en gözde sektörü. Avrupa'nın özellikle savunma sanayi yaptıracağı yatırımlar tabii bütün Aselsan başta olmak üzere savunma sanayi tarafındaki hisseleri olumlu yönde etkiliyor. Bu hisse de dün gerçekten herhalde son bir yılın en yüksek işlem hacmiyle Güzel bir toparlama yaşamış. Ama bu tip durumlarda genellikle Tuna şöyle oluyor. Bu ilk günün etkisi ertesi gün sönümlenebiliyor. Dolayısıyla ben eğer hani elimde bu hisse olsa bence güzel toparlıyor hisse ama ortalama aşağı kırılırsa, yani 85'lerin altında bir kapanış görürsem tekrar terse dönebilir kağıt. Ona dikkat etmek lazım. Yani bu dünkü sert yükseliş devam edecek mi etmeyecek mi bunu anlamak için bugün yarın bu kağıdın 90 liranın üzerinde kalmalı ki, değil mi? Yani 88'in üzerinde kalmalı ki o yukarı hareket devam etsin. 88'in altında kalıyorsa büyük olasılık geri verir bütün aldığını. Ona dikkat etmekte fayda var.
Borusan.
Ama Borusan'da da hani teknik analiz açısından çok hoş bir görüntü yok. Hala azalan.
Temelde de açıkçası pek hoş bir görüntüsü yoktu.
Evet. Evet.
Şirket birçok segmentte faaliyet gösteriyor ve hemen hemen altyapı proje haricinde diğer segmentlerde de yıl boyunca olumsuz bir görüntü vardı. Bu yılda o görüntünün aslında devam etmesini en azından kısa vadede yine bekleriz ama şirketin Amerika'da devam eden altyapı proje yatırımları var ve 2025 yılı cirosuna anlamlı bir katkı sağlayacağı bekleniyor. Dolayısıyla kısa vadede güçlü bir görüntü olmasa da bu Amerika yatırımlarıyla orta uzun vadede desteklenebileceğini düşünüyoruz.
Ama peki şu çok ilginç. Yani mesela 2023'te bu sırf Amerika hikayesiyle uçtu o dönem bu kağıt. Hani işler o zamandan daha mı kötüye gidiyor Amerika tarafında da? Hani son neredeyse 1,5 yıldır hiçbir şey yapamadı kağıt. Amerika tarafı mı kötü gidiyor bu?
Evet, yok Amerika tarafı yine biraz toparlıyor da Avrupa'da daha çok sıkıntısı var.
Ha, sıkıntısı var.
Hı hı.
Tamam. Peki.
Petkim.
Peki. Evet. Ya kimya sektörü bence hala zayıf tavrını devam ettiriyor ne yazık ki. Petkim'de galiba kimya sektöründe en son toparlanacak kağıtlardan biri olacak. Yani nereden bakarsan bak, yani 2023'teki seviyesinde kaldı kağıt. Çok zayıf bir görüntü var. Ve bu zayıflığı aşacak şu anda da bir şey de görünmüyor ne yazık ki. Umarım 50 günlük ortalaması olan 17.50'nin üzerinde kağıt tutunur ve biraz güç toplar en azından. Yani 17.50'nin de altına bir daha iniyorsa zaten Petkim'den bir süre daha şey beklememek lazım. Olumlu bir tavır beklememek lazım. 17.50 bence kritik. Onun üzerinde kalması lazım. Türk Hava Yolları sonuçta bakalım.
Türk Hava Yolları.
Evet, Türk Hava Yolları yani şu son iki gündeki performans kötü ama bence Türk Hava Yolları yine portföylerde önümüzdeki 6 ay için kalması gereken kağıtlardan bir tanesi. Yani bu kağıt Türk Hava Yolları olmadan bence bir portföy mutlaka kendini eksik olur. Yani bir banka olmalı. Hizmet sektöründen de bence Türk Hava Yolları ya da Pegasus tutmak lazım. Evet, son iki gündeki geri çekilme biraz hoş değil ama bence kısa sürede toparlar Türk Hava Yolları. Bu yılın kağıtlarından biri. Yani en iyi kazandıran olmaz belki ama yani portföylerde bir banka, bir Türk Hava Yolları'nda ya da Pegasus'un olmasında bence fayda var. İstersen bugün de bu kadar yapalım. Çok da soru da gelmedi.
Hı hı.
Herkese sağlıklı ve bol kazançlı bir gün diliyorum.
Tek platform, tüm dünya.
PhillipCapital, your partner in finance.
Tek platform, tüm dünya.
PhillipCapital, your partner in finance.
Tek platform, tüm dünya.
PhillipCapital, your partner in finance.
Tek platform, tüm dünya.
PhillipCapital, your partner in finance.
Tek platform, tüm dünya.
PhillipCapital, your partner in finance.
Tek platform, tüm dünya.
PhillipCapital, your